Sabahın erken saatlerinde kalktım. Belgrad'da yürüyüşe çıktım. Biraz koştum, eve geldim. Portakal suyu içtim. Kahvaltımı yaptım. Anne bir dakika. Ha, öyle işte. Teşekkür. <laughs> Bak şu an onu söylemenin tam zamanı. Aynen tam şu an ya. Tam şu an yani, anladın mı? Evet onun. Bunları da başımıza ünlü ettiniz ya amına koyayım. Şarkıcı ettiniz ya. Ulan Reynmen dinleyenin de. Ya sanki milletin kaderini değiştirmek için yapmışız da şarkıyı amacından saptırmışız, amacına ulaşamamışız gibi davranmayı bir kesin artık ya. Öylesine bir şarkı bu, anladın mı? Dinleyip dinlememek senin tercihin. Dinle geç ya da dinleme. Herhangi bir iddiam yok, şarkıcı değilim. Sakin ol. Sakin ol. Derdim oldu ama. Ya hadi onu boş ver, sen benim yaptığım şarkıyı niye Türk milletine mal ediyorsun ya? Vay efendim işte görüyorsunuz Türk milletinin vizyonsuzluğunu, bir günde 10 milyon dinleniyor bu şarkı bilmem. Ne alakası var oğlum şimdi vatan millet meselesi haline getirdin sen bunu. Amık provokatörü sus lan. Derdiniz oldu ha iyice. Saçmalama, kendine gel, bana bak. Ya yeter, şarkıdan soğuttum.
Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken ardına iyisiyle dur.
Kaç cehennem söndü içimde bilmiyorum.